Merhabalar YouTube izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün poğaça yapıyorum arkadaşlar. Unumu eledim. Kaşarlı ve patatesli poğaça yapacağım arkadaşlar. Ee, iki tepsi için malzemelerim. Un eledim burada arkadaşlar. Eleyerek yapalım. Ee, burada bir su bardağı iki yüz mililitre sıvı yağım var. Ekleyelim arkadaşlar. Bu arada ben e, yumurtanın beyazını iki tane koydum arkadaşlar. E, burada da sarısı var. Üzerine süreceğiz, ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir su bardağı da suyumuz var arkadaşlar. Şöyle. Bir çay bardağı şeker ekliyoruz. Burada sütümü de ısıttım arkadaşlar. üç su bardağı süt ekleyeceğiz. Ee, ondan sonra bir tane küp yaş maya, iki tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ekleyeyim hatta iki tatlı kaşığı. Sonra da bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu arkadaşlar. Alabildiğince un ekleyeceğiz. Evet arkadaşlarım, hamurumu yoğurdum. Alabildiğince un kattım arkadaşlar. Size ölçü vermedim. Bakın, bırakın elinize yapışsın. Şöyle. Sonra zaten yapışmıyor. Daha yumuşak oluyor bakın böyle. Yumuşak bir hamur yaptım arkadaşlar. Alabildiğince un ekledim. Şöyle bakın. Yumuşacık. Şimdi iki saat dinlendireceğim. Mayalanmasını bekleteceğim arkadaşlar. Sonra da şekil vereceğim. Evet arkadaşlarım, Ekim'in beşindeyiz. Antalya o kadar sıcak ki daha bakın mutfakta tavan vantilatörü çalıştırıyorum. Yani sıcaktan hiçbir şey <laughs> mutfakta yapılmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, hamurum kabardı. Bakın böyle çok güzel oldu arkadaşlarım, yumuşacık hamurum. Şimdi ben bunu e, yumurta büyüklüğünde bezeler yapacağım. Önce patatesli poğaçamı yapacağım. Evet arkadaşlarım, şöyle biraz açacağız patatesli poğaçamızı. Biraz büyük olacak çünkü katlandığı için yırtılsa da bir şey değil. Şöyle bir kaşık içinden koyacağız arkadaşlar.
Şöyle katlayacağız. Şöyle bastıracağız biraz. Şöyle. Evet. Bu kadar. Evet arkadaşlarım, patatesli poğaçalarımı yaptım. Şöyle bir tepsi. iki, dört, altı, on beş adet poğaçam çıkmış arkadaşlar. Şimdi kaşarlı poğaçayı yapacağım. Arkadaşlarım evet, bezelerimi böyle aldım. Şu kadar da açtım arkadaşlar. Şimdi içerisine şöyle bir kaşık kaşar koyuyoruz. Fazla olmasın, bir de çok taşıyor, akıyor arkadaşlar. Şöyle Şöyle birleştireceğiz hamurumuzu. Şöyle ters çevireceğiz. Böyle tepsiye koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlarım kaşarlı poğaçamı da yaptım. Şimdi patatesli poğaçam on beş yirmi dakikada tepsi mayası oldu arkadaşlar. Fırına süreceğim. Pişirince tekrar size döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, kaşarlı poğaçam pişiyor. Şöyle çok güzel kabardılar arkadaşlar. Patatesli poğaçam da pişmişti. Bakın o kadar güzel oldular ki yumuşacık arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle. Şuna bakın. Pamuk gibi oldu arkadaşlar. Ee, bugün bana destek olursanız çok sevinirim. Sağlıklı kalın inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki yeni tariflerde arkadaşlarım. Hoşça kalın.